Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları, Final okulları.
Final okulları.
Merhabalar arkadaşlar. Kareköklü sayılara başlamıştık ve devam edelim şimdi. Kareköklü sayıların hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulacağız. Örnekle size bunu anlatmak istiyorum. Örneğin, örneğin karekök on sekiz hangi, hangi sayıya daha yakındır? Daha yakındır. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Burada on sekiz sayısına yakın tam kare sayıları bulacağız. on sekiz sayısına yakın tam kare kare sayıları bulacağız. Bulalım arkadaşlar. Şimdi on sekiz ile on sekiz hangi tam kare sayıları arasında? Yani on sekizden önce tam kare olarak ne var arkadaşlar? on altı var değil mi? on altı var. Peki on sekizden sonra tam kare olarak ne var arkadaşlar? yirmi beş var. on altı küçüktür on sekizden, o da küçüktür yirmi beşten değil mi arkadaşlar? Biz bunların karekökünü aldığımızda, karekökünü aldığımızda karekök on sekiz sayısı, karekök on sekiz sayısı on altı dışarı dört olarak çıkıyor. yirmi beş dışarı beş olarak çıkıyor değil mi arkadaşlar? beş olarak çıkıyor. Böylelikle ne olmuş oldu? dört ile beş arasında mı olmuş oldu arkadaşlar? dört ile beş arasında olmuş oldu. Karekök on sekiz dört ile beş arasındadır. Peki. Diyor ki bize tam sayı daha yakındır diyor. Karekök on sekiz hangi tam sayıya daha yakındır diyor değil mi? Hangi tam sayıya daha yakındır diyor. Hangi tam sayıya? Tam sayıya daha yakındır diyor. Hangi tam sayıya daha yakın oluyor şimdi? on sekiz eksi on altı iki birim var değil mi? yirmi beş ile peki on sekiz arasında kaç birim var? yedi birim var. Hangisi daha yakın olmuş oluyor arkadaşlar? Hangisi daha yakın olmuş oluyor? iki birim olan değil mi? iki birim olan. iki birim olan neydi? Karekök on sekiz dörde mi yakın olmuş olacak o zaman? dörde yakın. dörde yakın Olmuş olacak. Olmuştur. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane daha bununla ilgili örnek yapalım. İkinci bir örnek geçelim. Ne yapalım? Karekök kırk altı sayısı hangi tam sayıya daha yakındır? Daha yakındır. Bakalım. kırk karekök kırk altı sayısı. Şimdi kırk altı sayımız bizim. kırk altı sayımızdan önce hangi tam kare var? Hangi tam kare var? otuz altı değil mi gençler? kırk altıdan sonra ne var? kırk dokuz mu var tam kare olarak? kırk altı, kırk dokuz var değil mi? Biz bunları karekök içerisine aldığımızda otuz altı sayımız karekök otuz altı dışarı ne olarak çıkar? altı. Karekök kırk altı çıkamayacağı için küçüktür. Karekök kırk dokuz yedi olarak çıkıyor. Ve böylelikle bizim, bizim sayımız hangi tam sayıya arasında olmuş oluyor? altı ile yedi arasında mı olmuş oluyor arkadaşlar? Ama bize ne diyor? Hangi tam sayıya daha yakındır diyor. Hangi tam sayıya daha yakındır? Bakalım. kırk altı eksi otuz altı on birim mi var arasında? kırk dokuz eksi kırk altı kaç birim var? üç birim var. Böylelikle neye yakın olmuş oldu arkadaşlar? Neye yakın olmuş oldu? üç birim olduğu için yedi tam sayısına daha yakın olmuş oldu değil mi? Evet arkadaşlar. Bir tane daha çözelim bununla ilgili. Burayı geçeceğim sonra. Bir tane daha çözelim. Şimdi eksi karekök iki yüz. Şimdi buna bakacağız. Eksi iki yüz. iki yüz sayımız bizim hangi tam sayı tam kare arasında? Hangi tam kare arasında? Eksi iki yüz. Neyden küçük? Neyden büyük? Eksi iki yüz yirmi beşten mi? Tam kare değil mi arkadaşlar? on beşin tam karesi değil mi? yüz doksan altı peki? Eksi yüz doksan altı değil mi? Şimdi biz bunların tam karelerini bulabiliyoruz. Nedir? Karekök dışına çıkar mı bunlar? Kareköklerini aldığımızda iki yüz yirmi beş sayısı eksi on beş ile Eksi karekök iki yüz ne arasında? Eksi on dört arasında değil mi gençler? Böylelikle biz bunları hangi tam kare arasında olmuş oldu? Eksi on beş ile eksi on dört arasında olmuş oldu. Hangisine daha yakındır? iki yüz yirmi beşten iki yüz çıktığında ne kalır arkadaşlar? yirmi beş. Peki iki yüzden yüz doksan altı çıktığında ne kalıyor arkadaşlar? dört kalıyor değil mi? Hangisine yakın olmuş olduğu zaman? Eksi on dörde daha yakındır. Evet arkadaşlar. Ve devam ediyorum. A karekök B ve karekök A kare çarpı B şeklindeki şeklindeki köklü köklü sayılar şeklindeki köklü sayılar. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu ifadeyi karekök A kare çarpı B'yi dışarı çıkardığımızda biz burada A'yı çıkartabiliriz değil mi sadece? A kare olduğu için A karekök B midir? Peki A karekök B'yi içeri almak istediğimizde A'yı ne yapıyoruz biz bunu içeri aldığımızda? A kare çarpı B karekök içerisinde mi? Yani tam katsayının katsayının karesi alınırken karesi alınırken alınarak alınarak kök içine kök içine çarpma işlemi çarpma işlemi ile girer. Çarpma işlemi ile girer. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarla ilgili biraz örnek yapalım. Alıştırmalar diyelim. Siz de yazıyorsunuz umarım. Alıştırmalar. bir. Biz karekök yirmi dördü Karekök yirmi dördü. A karekök beş şeklinde yazmak istediğimizde yirmi dört sayımız bizim ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir midir arkadaşlar? Yani yirmi dört sayımız bizim ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç mü? Biz bu ifadeyi yirmi dört sayımızı ikinin ikinci kuvveti çarpı iki çarpı üç olarak yazabiliriz değil mi? Veya veya karekök yirmi dört sayımız bizim nedir zaten arkadaşlar? dört çarpı altı mıdır? Burada tam kare var değil mi? Tam kare var. Tam karemiz dışarı ne olarak çıkar? Tam karemiz dışarı ne olarak çıkar? Dördümüz dışarı iki olarak çıkar değil mi? İçindeki de altımız da kalıyor. iki karekök altı mıdır? Burada da aynı şekilde neydi arkadaşlar? Karekök yirmi dört eşittir. Neydi? ikinin karesi çarpı iki çarpı üç müydü? Biz burada neyi çıkartıyorduk? ikiyi çıkartıyorduk değil mi? iki çıktı. Zaten içeride ne kaldı? iki çarpı üç kaldı arkadaşlar. iki çarpı üç nedir? altıdır. iki karekök altı olmuş oldu mu? İki türlü de yapabiliriz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. İkinci bir örneğe geçelim. Karekök elli. Karekök ellimiz neydi? Arkadaşlar yirmi beş ile tam kare olarak yirmi beş ile ikinin çarpımı değil mi? yirmi beşi biz ne olarak çıkartabiliriz? beş olarak çıkartabiliriz. Karekök iki içerisinde kalıyor. Bir örnek daha çözelim. Hatta birkaç tane daha çözelim. Karekök yetmiş beş. Karekök yetmiş beş nedir arkadaşlar? yirmi beş çarpı üç değil mi tekrardan? yirmi beşi yapıyoruz. Ne olmuş oldu? beş, yirmi beş dışarı çıkıyor. beş olarak beş karekök üç müdür? Peki yüz sekiz yapalım. Karekök yüz sekiz eşittir. yüz sekiz ne ile neyin çarpımı? Hangi tam kareyle bir sayının çarpımı olur? otuz altı çarpı üç müdür arkadaşlar? otuz altı çarpı üç. otuz altı dışarı tam kare ne olarak çıkar? altı olarak çıkar. altı karekök üç müdür? üçümüz çıkmıyor değil mi arkadaşlar? Devam edelim.
Beşinci örneğimiz. Eksi yüz yirmi sekiz. Şimdi arkadaşlar eksi ön tarafta değil mi zaten? Eksimiz ön tarafta. yüz yirmi sekiz ne ile neyin çarpımı? Hangi tam kareli bir sayının çarpımı olur? altmış dört çarpı iki mi? O da nedir arkadaşlar? altmış dört dışarı olarak çıkar. sekiz olarak çıkar değil mi? Eksi sekiz karekök iki midir? altı iki karekök altmış eşittir. iki karekök altmışı biz nasıl çıkartabiliriz? Yani karekök altmışı nasıl çıkartabiliriz? Hangi tam kareyle çarpımı olur bir sayının? iki karekök dört çarpı on beş midir arkadaşlar? dört çarpı on beş. dördümüz dışarı ne olarak çıkıyor? iki olarak çıkıyor. Bakın çarpım durumunda oluyor. Çarpım durumunda oluyor. Karekök on beş içeride mi kaldı? İçeride kaldı. iki çarpı iki dört karekök on beştir arkadaşlar. Bir diğer örneğe geçelim. yedi. Eksi sekiz karekök karekök iki yüz dediğimizde, şimdi biz iki yüzü eksi sekiz çarpı iki yüz tam hangi tam karenin çarpımı? Yüzde ikinin mi? Ne olmuş oldu burada? Eksi sekiz çarpı ondan. Tabii bizim yüzümüz dışarı on olarak çıktı. Karekök iki içerisinde kaldı. Nedir? Eksi seksen karekök iki midir arkadaşlar? Bir tane daha örnek yapalım. Geçelim sonra bunu arkadaşlar. sekiz iki karekök iki yüz kırk üç. Şimdi burada ne yapabiliriz biz? iki yüz kırk üç neyle neyin çarpımıdır? Hangi tam kareyle bir sayının çarpımıdır? seksen bir çarpı üç müdür arkadaşlar? seksen bir çarpı üç. Peki burada biz seksen bir dışarı olarak çıkartabiliyoruz. dokuz değil mi? dokuz çarpı yedi çarpı karekök üç müdür? dokuz çarpı yedi nedir arkadaşlar? altmış üç karekök üçtür. Şimdi Örneklere devam ediyorum ama kareköklü ifadenin tam sayıların kökleri içinde alarak devam edelim arkadaşlar. Şimdi iki karekök beş. Şimdi biz iki karekök beşi ikiyi nasıl içeri alabiliriz? ikiyi içeri alabilmemiz için karesini almamız lazım değil mi arkadaşlar? ikinin karesi çarpı beş. Karekök içerisinde. iki, iki üstü iki dörttür. dört çarpı beş karekök yirmidir arkadaşlar. Birkaç tane bunlardan yapalım. Devam edelim. on. sekiz karekök iki eşittir. sekiz içeriye ne olarak geçiyor? sekizin karesi çarpı iki midir? Eşittir. sekizin karesi nedir arkadaşlar? altmış dört çarpı ikiden altmış dört çarpı iki karekök yüz yirmi sekizdir arkadaşlar. Bir tane daha yapalım örnek. on karekök on. on karekök ondan. Arkadaşlar şimdi burada onumuz bizim içeri geçti, onun karesini alıyoruz değil mi? Çarpı on. onun karesi nedir arkadaşlar? yüz. Çarpı ondan yüz çarpı on nedir? bindir. Karekök bin midir? Bir tane daha çözelim. Evet arkadaşlar, eksi dört karekök beş ifademizi yapmak istediğimizde eksi dışarıda kalıyor zaten. dördün karesi çarpı beş midir? Eksi dördün karesi on altı çarpı beş. Ne olmuş oldu? Eksi karekök seksen midir? Bir tane daha çözelim yine. Evet, eksi beş karekök sekiz. Şimdi bizim eksimiz içeri geçemeyeceği için eksi karekök beşin karesi çarpı sekizden ne olmuş oldu? Eksi yirmi beş çarpı sekizden eksi karekök iki yüz müdür? Evet arkadaşlar, devam edelim konumuza. Şimdi buraya kadar bu örnekler yeterli. Devam ediyorum. Başlığımız kareköklü kareköklü sayıları sıralama.
Sayıları sıralama. Evet arkadaşlar, kareköklü sayıları sayıları sıralarken sıralarken varsa varsa katsayı katsayı kök içine kök içine alınır. Sonra kök içi kök içi büyük olan büyük olan daha büyük olur. Daha büyük olur. Negatif köklü sayıları negatif köklü sayıları sıralarken sıralarken pozitif gibi pozitif gibi sıralama yapılır. Sıralama yapılır. Sembol sonra ters çevrilir. Ters çevrilir. Hemen örnekler çözelim arkadaşlar. Hemen örnek yapalım. Alıştırmalar diyelim tekrardan. Şu kırmızı rengimizi alalım. Alıştırmalar diyelim. Ve şimdi aşağıdaki kareköklü sayıları kareköklü sayıları büyükten büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Küçüğe doğru sıralayınız.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci örnek diyelim. Birinci örnekte A karekök beş, B karekök iki, C karekök sekiz. Şimdi biz ne demiştik? Kareköklü sayıları sıralarken varsa katsayı kök içine alınır. Sonra kök içi büyük olan daha büyük olur demiştik değil mi? Burada kök içindeki olan hangisi büyük olan? C değil mi arkadaşlar? C büyüktür A'dan. O da büyüktür. Nedir arkadaşlar? B'den değil mi? Şöyle daha düzenli yazalım. C büyüktür A'dan, o da büyüktür B'den arkadaşlar. Bir başka örneğe geçelim. Karekök yirmi üç. A karekök yirmi üç. B karekök üç karekök B eşittir üç karekök beş. C eşittir dört karekök iki mi? Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Karekök dışında bir katsayı varsa, bir kök varsa kökü içeriye içine alıyoruz değil mi? Burada zaten almamız gereken bir şey yok. Burada peki B eşittir üçün karesi dokuz çarpı beşten değil mi? Burada ne oldu? Karekök kırk beş mi oldu? C'miz bizim üçün karesi değil mi? İçine aldığımızda. Burada da dördün karesi değil mi içine aldığımızda? Ne oldu? on altı çarpı ikiden C'miz bizim ne oldu? C'miz bizim karekök otuz iki mi oldu arkadaşlar? Böylelikle biz sıralamaya koyduğumuzda hangisi büyüktür? B büyüktür C'den, o da büyüktür A'dan mı arkadaşlar? Devam edelim bir örneğimize daha. Bakalım şimdi. Evet. Bir örneğimize bakalım. Onda da ne diyelim? üç karekök beş, B eşittir eksi iki karekök üç, C eşittir dört karekök yedi. Şimdi bu ifadede biz ne yapıyoruz arkadaşlar? İçine alıyoruz değil mi kökü? İçine aldığımızda şu nedir? A eşittir. üçü içine aldığımızda dokuz, dokuz çarpı beş mi? B eşittir. iki içine aldığımızda eksi dışarıda ne olmuş oldu arkadaşlar? Karekök dört çarpı üç mü?
C'de de dört içine aldığımızda on altı çarpı yedi mi? Böylelikle şimdi A'mız bizim karekök kırk beş midir? B'miz bizim eksi karekök on iki midir? Peki C'miz on altı çarpı yedi yüz on iki midir? Karekök yüz on iki oldu değil mi arkadaşlar? Burada ne yapmış oluyoruz? Büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda hangisi büyüktür? Hangisi büyüktür? C büyüktür değil mi arkadaşlar? C büyüktür. C büyüktür A'dan. O da büyüktür B'den midir arkadaşlar? Kareköklü sayıları sıralamada bu şekilde arkadaşlar. Diğer dersimizde devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.